Herkese merhabalar. Ben Gülsüm. Kısaca size kendimden bahsetmek istiyorum. İki çocuk annesiyim. otuz beş yaşındayım. Halkla ilişkiler ve reklamcılık mezunuyum. İşimle ilgili, mesleğimle ilgili birçok sektörde hizmet verdim. Ama en büyük hayalim kendi işimi kurmaktı tabii ki. Ee, kendi işimi kurmakla ilgili yolculukta hayallerime tutundum hep. O hayallerimden birisi de deri. Deri ürünlere olan hayranlığım hep vardı. Oğlum olası çok sevdiğim bir üründü deri benim. Ee, deri ürünlerle ilgili ne yapabilirim konusunda da en çok istediğim şey bütün kadınların olduğu gibi evimdeki o ruhu hissetmekti. Bunun üzerine işletmemi kurdum. Deri, endüstriyel mobilyalar, deri minderler üretmekti benim hayalim ve bu yolculuğa başladım. Yaklaşık bir yıldır e, deri ürünler, deri mobilyalar imalatını yapıyorum. Derinin bir ruhu olduğuna inanıyorum. Derinin o sağlamlığı, o zarafetini çok seviyorum ve bunu gerçekten bize derinin yansıttığını düşünenlerdenim açıkçası. Kadınları bilirsiniz, evlerinde mobilyalarla ilgili yer değiştirmek de olsa o kendilerinden katmayı çok severiz biz kadınlar. Ben de buradan yola çıkarak o mobilyaların bir ruhu olması gerektiğine inanan bir kadın olaraktan deriye ürettiğim ürünlere de aynı zamanda o ruhu vererek üretmeye başladım ve bunu başardım da. Gerçekten ürettiğimiz ürünlerde hem el işçiliğimizin verdiği o güzellik hem de derinin gerçekten kendisinde olan o zarafeti bütünleştirdiğimiz anda mükemmel bir iş çıktığına inanıyorum ortaya. Umarım bir gün yollarımız kesiş-, kesişir ve umarım sizlerin de evlerinizde o istediğiniz ruhu bizim ürettiğimiz o deri mobilyalarla, o derinin verdiği şıklıkla, derinin size verdiği o ruhla sağlayabilirsiniz diyorum. Bir gün mutlaka yollarımızın kesişeceğine inanıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Size mutlu bir hayat diliyorum. Hoşça kalın.